BYHorses TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Ben Melek Öztüregen, spor bülteni ile karşınızdayız. Trendyol Süper Lig'in 28. haftasına dün oynanan 3 karşılaşmayla devam edildi. Şimdi bu karşılaşmaların sonucuna ve günün programına bir göz atalım. Süper Lig'in 28. haftasında Fenerbahçe, Hatayspor'u deplasmanda 2-0 yendi. Sarı lacivertliler bu sonuçla Beşiktaş Galatasaray maçı öncesi 1 puan farkla liderliğe yükseldi. Şimdi maç sonu Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal ve Hatayspor Teknik Direktörü Volkan Demirel'in açıklamalarını izleyelim.
Buraya gerçekten oyuncularımla, ekibimle çok iyi hazırlanarak geldik. Öncelikle iyi bir reaksiyon verip, iyi bir oyun, iyi mücadele ve 3 puan alıp kayıpsız bir şekilde yolumuza devam etmek istiyorduk. Bugün bunu başardık. 4 ay sonra aramıza katılan, sakatlıktan dönen Becao'nun güzel bir oyunla başlangıç yapması, Fred'in ikinci yarı 25-30 dakika takıma girdikten sonraki enerjisi ve bazı oyuncuların da birkaç haftadır durgunluklarını üzerinden atarak çok daha performanslarını yukarıya çekerek güzel bir oyun çıkardık. Attığımız iki golün haricinde de hem ilk devre hem ikinci yarıda çok net girdiğimiz pozisyonları değerlendiremedik. Sonuçta bugün burada iyi oynayarak kazandığımız için mutluyum. Buraya kadar gelen büyük Fenerbahçe taraftarlarımıza da bizi destekledikleri için bu galibiyeti onlara armağan ediyorum. Hatayspor'a gelince Volkan Demirel benim kardeşim. Çok güzel günlerimiz geçti. Kendisinin yolu açık olsun. Hangi şartlar altında nasıl mücadele verdiğini ben çok iyi biliyorum. Ona da başarılar diyorum. Hatayspor'un Volkan hocamızın da yolu açık olsun.
Soru?
İyi akşamlar.
İlk yarı tam böyle oyuna biraz ortak olabileceğimiz bir durumda. Kalecinin uzun topla vurduğu topta ikinci topu almaları ve sol kenardan yapılan ortada arka direkte yediğimiz bir gol. Çok müsait bir Zamanda geldi. Müsait bir şekilde geldi o sahaya. İkinci golde Fenerbahçe'nin klasik o arka direk ortaları Cengiz kendini boşa çıkardı ve iyi vuruşla golü buldular. Sonra tabii ikinci yarı 2-0'dan sonra biraz daha bizim için oyun zorlaştı. Oyuncu değişiklikleri yapmaya çalıştık. Bu sürede de belli başlı pozisyonlara girdik ama bu skor bulmaya yetmedi. Neticesinde 2-0 mağlup olduk. Kazanmamız gereken ya da puan almamız gereken bir maçtı. Çünkü artık kırmızı bölgeye doğru kesinleşti durumumuz ve orası için mücadele edeceğimiz belli oldu. Ama dediğim gibi kırmızı bölge için çok mücadele eden takım var. Burada son 10 haftada fazla puan toplayan takım bence ligde kalacaktır. Daha rahat edecektir. Çünkü önümüzde 10 haftada 30 puanlık bir puan var. İnşallah bunun en iyi şekilde toplayabildiğimiz puanı toplayarak ligde kalmaya çalışacağız.
Var mı sorumuz arkadaşlar?
Yok galiba. Hadi kolay gelsin.
Beşiktaş Süper Lig'in 28. haftasında Dolmabahçe'de Galatasaray'ı konuk edecek. Bu akşam Tüpraş Stadyumunda oynanacak mücadele saat 19'da başlayacak. Derbide hakem Halil Umut Meler düdük çalacak.
Trendyol Süper Lig'in 28. haftasındaki derbide bu akşam karşılaşacak Beşiktaş ile Galatasaray tarihlerinde 355. kez birbirlerine rakip olacak. Galatasaray ile Beşiktaş arasında ligde yapılan 131 karşılaşmada sarı kırmızılı takımın üstünlüğü bulunuyor. İki takımın Süper Lig'de karşı karşıya geldiği müsabakalarda Galatasaray 49, Beşiktaş ise 39 kez sahadan galibiyetle ayrıldı. Taraflar 43 müsabakada eşitliği bozamazken sarı kırmızılar 161, siyah beyazlar ise 140 kez fileleri havalandırdı. Beşiktaş 2016 yılında açılan Tüpraş Stadında Galatasaray'a kurduğu üstünlükle dikkati çekiyor. İki takım arasında bu statta 24 Eylül 2016'da oynanan ilk derbi 2-2 beraberlikle sonuçlandı. Siyah beyazlı takım Dolmabahçe'de daha sonra yapılan 6 derbide de sahadan galibiyetle ayrıldı. Söz konusu 7 karşılaşmada Beşiktaş 14 kez fileleri havalandırırken Galatasaray ise 4 gol atabildi. Siyah beyazlar bu maçların tümünde gol sevinci yaşarken sarı kırmızılar ise 4 müsabakada skor tabelasını değiştirmeyi başaramadı.
Galatasaray'ın yıldızı Mauro Icardi'nin sakatlığını göz önüne alan Okan Buruk, Arjantinli golcünün Beşiktaş derbisinde forma giyememe ihtimaline karşılık B planını hazırladı.
Trendyol Süper Lig'in 28. haftasında bu akşam ezeli rakibi Beşiktaş'a konuk olacak Galatasaray'da Mauro Icardi'den sarı kırmızılı taraftarları üzecek bir haber geldi.
Ziraat Türkiye Kupası'nda oynanan Fatih Karagümrük maçında yer almayan Icardi, ağrıları nedeniyle sarı kırmızılı takımın dünkü idmanına da çıkamadı. Arjantinli futbolcunun Beşiktaş'a karşı zor da olsa oynama ihtimali bulunuyor. Ancak Icardi derbide forma giymezse teknik direktör Okan Buruk'un ileri uçta Wilfried Zaha'yı değerlendirmesi bekleniyor. Galatasaray, Mauro Icardi'nin sakat ve cezalı olduğu 4 lig karşılaşmasında sadece Sivasspor ile berabere kalarak 2 puan kaybetti. Sarı Kırmızılılar Konyaspor, Kayserispor, Antalyaspor maçlarında ise galibiyetle ayrıldı.
Beşiktaş Teknik Direktörü Fernando Santos'un Galatasaray maçı öncesinde cezalı duruma düşen Gedson Fernandes'in yerine derbide hangi futbolcuya forma vereceğinin belli olduğu ileri sürüldü.
Beşiktaş, Trendyol Süper Lig'in 28. haftasında ezeli rakibi Galatasaray ile oynayacağı maçın hazırlıklarını sürdürüyor. Son 6 maçında 5 galibiyet, 1 beraberlik alan siyah beyazlar derbiyi de kazanarak çıkışını devam ettirmek hedefinde. Teknik direktör Fernando Santos ise takımla yaptığı toplantıda taktik disipline bağlı kalmanın önemini vurguladı. Portekizli hocanın yarınki maçta sahaya süreceği 11'de şekilleniyor. Üst üste kazanan takımı bozmak istemeyen Santos sadece orta sahada zorunlu değişikliğe gidecek. Siyah beyazlarda beklenti kart cezalısı Gedson Fernandes'in yokluğunda Salih Uçan'ın görev yapmasıydı. Ancak Santos'un sakatlıktan döndükten sonra fiziksel açıdan tam hazır olmayan tecrübeli futbolcuyu yedek soyunduracağı öğrenildi. Derbide El Musrati'nin yanında Amartey'in oynayacağı kaydedildi.
Semih Kılıçsoy'u takip eden Avrupa'nın 7 dev kulübünün gözlemcileri genç golcüyü izlemek için bu akşam Beşiktaş Galatasaray maçına gelecek.
Beşiktaş'ın genç golcüsü Semih Kılıçsoy attığı goller ve başarılı performansıyla Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında yer almaya devam ediyor. Almanya, İngiltere, İspanya ve İtalya'nın önemli takımları Semih Galatasaray derbisinde mercek altına alacak. Premier Lig'den Arsenal, Tottenham ve Manchester City, Bundesliga'dan Borussia Dortmund ve Leipzig, La Liga'dan Atletico Madrid ve Serie A'dan Juventus scoutları yarınki karşılaşma için İstanbul'a gelecek. Beşiktaş'ın en az bir sezon daha takımda tutmak istediği Semih'e yaz döneminde yüksek bir teklif gelmesi halinde nasıl bir tavır takınacağı ise merak konusu.
Bültenimize at yarışı haberleriyle devam ediyoruz. Dün Adana Yeşiloba Hipodromu'ndaki birinci altılı ganyan 1, 2, 2, 6, 4, 2, 8 şeklinde sonuçlanıp 206 lira 34 kuruş. İkinci altılı ganyansa 6, 4, 2, 8, 1, 2, 3 şeklinde sonuçlanarak 68.625 lira 80 kuruş verdi.
İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndaki birinci altılı ganyan 11, 3, 5, 1, 8, 10 şeklinde sonuçlanıp 4787 lira 26 kuruş. İkinci altılı ganyansa 8, 10, 7, 7, 8, 4, 5 şeklinde sonuçlanıp 513 lira 40 kuruş verdi. BYHorses TV ailesi olarak kazançlı yarış severleri tebrik ederiz. Dün Adana Yeşiloba Hipodromu'ndaki dikkat çekici binici performansları ikişer yarış kazanan Fesih Çetinbaş ve Fatih Sultan Mehmet Sansar'dan geldi. Şimdi başarılı aprantilerin kazandıkları safkanlarla sergiledikleri performanslarını ekranlarınıza getirelim.
Son 400'e girildiğinde içeriden yaptığı ataklarda 6 numaralı King Malkoç rakiplerinden liderliği aldı. Daha geriden 9 numaralı Onur Müdür'ün, onun dışından da 5 numaralı Epicenter'ın atakları var. 6 numaralı King Malkoç son 200'e girildiğinde 3 boy farklı öne çıktı. 9 numaralı Onur Müdür'ün dışından 5 numaralı Epicenter'ın atakları var. Son 100'e girildiği yarışta 3 boy farkla 6 numaralı King Malkoç önde. Son metreler 6 numaralı King Malkoç kazanıyor. 9 numaralı Onur Müdür ikinci, 5 numaralı Epicenter üçüncü, 10 numaralı Trainer Father dördüncü, 2 numaralı Bodyguard'a 5. oldu. 6 numaralı King Malkoç Fatih Sultan Mehmet Sansar'la kazandı. Düzlüğe çıkılırken rakibinden liderliği aldı ve son 400'e girildiğinde 2 boy farkla 1 numarada Sharp Glass öne geçti. İçeride 4 numarada Sabırhan ikincilikte. Daha geriden ortalardan 2 numaralı Arsia'nın, en dıştan 7 numaralı Federico'nun da atakları var fakat son 300'e girildiğinde 1 numaralı Sharp Glass yaklaşık 3 boy farklı öne çıktı. İçeride 4 numaralı Sabırhan yine ikincilikte, farkı daha da açıyor. 1 numaralı Sharp Glass son 100'e girildiğinde 6-7 boy farklı öne çıktı. 1 numaralı Sharp Glass Fatih Sultan Mehmet Sansar'la kazanıyor. 4 numaralı Sabırhan, 3 numaralı Birol abi ve 7 numaralı Federico ikincilik için potoyu birlikte geçti. 1 numaralı Sharp Glass Fatih Sultan Mehmet Sansar'la kazandı.
Atlar son viraja yaklaştı. 3 numaralı Rockstar ve dışındaki 4 numaralı Soysalan arasındaki mücadele devam ediyor. Şimdi ortalarına 7 numaralı Tiranlı çıktı. İkinciliğe girdi. Dışarıda 1 numaralı Özakın önlere hamle yaptı. Daha sonra 5 numaralı Çelik Kalkan da Özakın'ın dışına çıktı. Şimdi 1 numaralı Özakın yüklendi. Kısa sürede 3 numaralı Rockstar'ı yakaladı ve hemen dışına da 5 numaralı Çelik Kalkan ikinciliğe hamle yaptı. 1 numaralı Özakın son 200'e doğru gidilirken önde fark 2,5 boy. Dışında 5 numaralı Çelik Kalkan onu yakalamaya çalışıyor. Son 100'e doğru gidilirken çok 1 numaralı Özakın, 5 numaralı Çelik Kalkan'ın gayretleri olsa da son 50'yi de 3 boy kadar bu rakibinin önünde geçiyor. 1 numaralı Özakın Fesih Çetinbaş'la kazanıyor. 5 numaralı Çelik Kalkan ikinci, 8 numaralı Gebze Güzeli üçüncü, 3 numaralı Rockstar dördüncü, 2 numaralı Bükeç de beşinci oldu. Adana'da birinci koşuyu 1 numaralı Özakın Fesih Çetinbaş'la kazandı.
5 numarada Didi Rumaja var. Farkı azaltmaya çalışıyor rakibiyle Didi Rumaja. Daha geriden içeriden 8 numaralı Nirengi'nin en dıştan da 2 numaralı Pamukçu'nun atakları var. Şimdi dıştan yaptığı ataklarda 2 numaralı Pamukçu öne geçiyor. İçeriden 8 numaralı Nirengi'nin, daha geriden dıştan 1 numaralı Torun Calas'ın atakları var. Son 200'e girildiğinde 2 numaralı Pamukçu bir boy farklı önde. Bariyer dibinden 8 numaralı Nirengi gelme çabasında, son 100'e girildi artık yarışta 2 numaralı Pamukçu 2 boy farklı önde, 8 numaralı Nirengi ikincilikte, 2 numaralı Pamukçu Fesih Çetinbaş'la kazanıyor. 8 numaralı Nirengi ikinci, 1 numaralı Torun Calas üçüncü, 11 numaralı Ilgaz Hatun dördüncü, 5 numaralı Didi Rumaja da 5. oldu. 2 numaralı Pamukçu Fesih Çetinbaş'la kazandı.
Adana Yeşiloba Hipodromu'nda dünün en önemli koşusu saat 16.30'da koşulan Grup 2 Yeşiloba koşusuydu. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının kum pistte 1900 metre mesafede start aldığı bu mücadeleyi ekürü destekli 2 numaralı Canım Kardeşim kazandı. İkinciliği Kumbey elde ederken Taşan, Zafer Meydanı ve Beyaz Işık'ın tabelanın diğer yerlerini tamamladığı keyifli mücadelenin tekrarlarını hep birlikte izleyelim.
8 safkan içeride, beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve Yeşiloba koşusu başladı değerli izleyenler. Toplu sayılacak bir çıkış oldu. Liderliği içeriden yaptığı ataklarda 6 numaralı Taşan almaya çalışıyordu. Onun dışından 7 numaralı Zafer Meydanı geldi ve liderliği 7 numaralı Zafer Meydanı aldı. Bir boy farklı öne geçti bu safkan dıştan. 1 numaralı Berat'ım ikinciliğe girmeye çalışıyor. İçinde 6 numaralı Taşan var. Bir boy kadar geride. Dördüncülükte 8 numaralı Beyaz Işık. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Soydere. Soydere'nin dışında 4 numaralı Las Fatih var. 4 boy kadar geride 2 numaralı Canım Kardeşim. Onun da 2 boy kadar gerisinde son sırada 3 numaralı Kum Bey sırasıyla safkanlar 1200 metre start yerine ilerliyor. 7 numaralı Zafer Meydanı yarım boy farklı önde. İkincilikte dışta 1 numaralı Berat'ım var. Bariyer dibinde üçüncülükte az farklı 6 numaralı Taşan. Taşan'ın hemen dışında 8 numaralı Beyaz Işık var. 2 boy kadar geride içeride 5 numaralı Soydere. Onun dışında 4 numaralı Las Fatih. 3 boy kadar geride 2 numaralı Canım Kardeşim. Onun da 2 boy kadar gerisinde yine son sırada 3 numaralı Kum Bey sırasıyla safkanlar son 800'e ilerliyor.
7 numaralı Zafer Meydanı yarım boy farklı önde. İkincilikte yine 1 numaralı Berat'ım var. Berat'ımın 1,5 boy kadar gerisinde. İçeride 6 numaralı Taşan üçüncülükte. Onun dışında 8 numaralı Beyaz Işık var. 3 boy kadar geride. İçeride 5 numaralı Soydere, dışında 4 numaralı Las Fatih. Daha sonra 2 numaralı Canım Kardeşim ve 3 numaralı Kum Bey sırasıyla atlar son 600'e girdiler. Şimdi dıştan yaptığı ataklarda 6 numaralı Taşan içerideki 7 numaralı Zafer Meydanı'nı yakalamak üzere. Üçüncülükte 8 numaralı Beyaz Işık sırasıyla atlar virajı döndüler. Son 400'e girildiğinde 6 numaralı Taşan şimdi az farklı öne geçti. İçerideki 7 numaralı Zafer Meydanı ikincilikte kaldı. Daha geriden dıştan 2 numaralı Canım Kardeşimin, en dıştan da 3 numaralı Kum Bey'in atakları var. 6 numaralı Taşan son 200'e girildiğinde bir boy farklı önde fakat dışarıdan 2 numaralı Canım Kardeşim kuvvetli geliyor. Taşan'ı yakalıyor 2 numaralı Canım Kardeşim. Son 150 metreye girildiğinde farkı açmaya başlıyor 2 numaralı Canım Kardeşim. 3 boy farklı öne çıkıyor. 2 numaralı Canım Kardeşim Ercan Çankaya ile kazanıyor. 3 numaralı Kumbey ikinci, 6 numaralı Taşan üçüncü, 7 numaralı Zafer Meydanı dördüncü, 8 numaralı Beyaz Işık'ta beşinci oldu. 2 numaralı Canım Kardeşim Ercan Çankaya ile kazandı. 8 numaralı Beyaz Işık'la ikiliydi.
Dün İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndaki dikkat çekici binici performansı ise iki yarış kazanan Mertcan Çelik'ten geldi. Hurricane Heart ve Sunrising ile iki yarış kazanan kabiliyetli jokeyin kazandığı safkanlarla sergilediği performanslarını ekranlarınıza getirelim.
Orta kulvarda 8 numaralı Noxatra yine ikincilikte, içinde 11 numaralı Nakama dışlarında 4 numaralı Hitman, onun dışında da 7 numaralı Night of Honor'ın ataklarıyla son 400 metreye girdi. Fark 2 boy kadar. İçeride 9 numaralı Sugar Ray önde. 11 numaralı Nakama ikinciye girdi. Şimdi fark azaltıyor. 1 boy kadar içeride 9 numaralı Sugar Ray önde orta kulvardan 11 numaralı Nakama liderliği almayı başardı. Farkı bir anda 2 boya kadar çıkar. Dışından 5 numaralı Hurricane Art geliyor. Dışarıdan 5 numaralı Hurricane Art geliyor. Liderliği alıyor. Farkı da açıyor 5 numaralı Hurricane Art ve koşuyu kazanıyor. 11 numaralı Nakama ikinci, 4 numaralı Hitman üçüncü, 8 numaralı Noxatra dördüncü, 7 numaralı Night of Honor ise koşuyu 5. olarak tamamladı. 5 numaralı Hurricane Art Mertcan Çelik'le 3. koşuyu kazandı. Öndeki fark tekrar azaldı. İçeride 5 numaralı Street Runner, orta kulvarda 3 numaralı Proteus mücadelesi var. 2 boy gelende içeride 2 numaralı Collector dışlarında 4 numaralı Song Rising, daha sonra orta kulvarda Assassino sırasıyla son 400 metreye girildi. 3 numaralı Proteus az farklı öne geçti. Şimdi fark bir boya kadar çıktı içeriden. 2 numaralı Collector dışından da 4 numaralı Song Rising geliyor. Son 200 metre girdi. Az farklı 3 numaralı Proteus önde. 4 numaralı Song Rising onu yakaladı. Şimdi 4 numaralı Song Rising liderliği aldı. Az farklı önde, içeriden tekrar 3 numaralı Proteus'un atakları var ama 4 numaralı Song Rising koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Proteus ikinci, 2 numaralı Collector üçüncü, 5 numaralı Street Runner dördüncü, 1 numaralı Assassino da beşinci oldu. 4 numaralı Song Rising, Mertcan Çelik'le Seyfettin Çalbatur koşusunu kazandı.
İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndaki en önemli koşulardan biri saat 21'deki kısa vade 8 Seyfettin Çalbatur koşusuydu. 3 yaşlı İngiliz safkanlarının sentetik pistte 1400 metre mesafede start aldığı bu mücadeleyi 4 numaralı Song Rising kazandı. Sentetik pistte 4'te 3 yapan kabiliyetli safkanın ardından ikinciliği Proteus alırken Collector 3. Street Runner 4. ve Assassino da 5. oldular. Şimdi dünkü yarışa gidelim ve keyifli mücadeleye hep birlikte göz atalım.
Start verildi. 2 numaralı Collector bir boy kadar geç başladı. İçeriden gelen 3 numaralı Proteus liderliği aldı. Bir boy geride orta kulvarda 5 numaralı Street Runner ikincilikte, 1,5 boy geride içeride 1 numaralı Assassino. Yarım boy geride 4 numaralı Song Rising, 2 boy geride 2 numaralı Collector sırasıyla son 1000 metreye girilmek üzere. 5 numaralı Street Runner şimdi farkı 2 boya kadar çıkardı. İçeride ikincilikte 3 numaralı Proteus var. 2 boy gerilerinde 4 numaralı Song Rising, 3 boy geride 2 numaralı Collector, 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Assassino sırasıyla son 800 metreye girilmek üzere. 5 numaralı Street Runner yine önde, yarım boy gerisinde dışarıda 3 numaralı Proteus 2 boy geride. 4 numaralı Song Rising 1,5 boy geride içeride 2 numaralı Collector. 1 boy gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Assassino sırasıyla viraj dönülmek üzere. Öndeki fark tekrar azaldı. İçeride 5 numaralı Street Runner, orta kulvarda 3 numaralı Proteus mücadelesi var. 2 boy gerilerinde içeride 2 numaralı Collector dışlarında 4 numaralı Song Rising, daha sonra orta kulvarda Assassino sırasıyla son 400 metreye girildi. 3 numaralı Proteus az farklı öne geçti. Şimdi fark bir boya kadar çıktı içeriden. 2 numaralı Collector dışından da 4 numaralı Song Rising geliyor. Son 200 metre girdi az farklı 3 numaralı Proteus önde. 4 numaralı Song Rising onu yakaladı. Şimdi 4 numaralı Song Rising liderliği aldı. Az farklı önde içeriden tekrar 3 numaralı Proteus'un atakları var ama 4 numaralı Song Rising koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Proteus ikinci, 2 numaralı Collector üçüncü, 5 numaralı Street Runner dördüncü, 1 numaralı Assassino da beşinci oldu. 4 numaralı Song Rising, Mertcan Çelik'le Seyfettin Çalbatur koşusunu kazandı.
At yarışlarında bugün de keyifli programlar bizleri bekliyor. İzmir Şirinyer Hipodromu'ndaki ve Adana Yeşiloba Hipodromu'ndaki koşuların heyecanını BYHorses TV eşliğinde hep birlikte yaşayacağız. Şimdi koşuların gerçekleştirileceği bu iki hipodromdaki hava ve pist durumlarına bir göz atalım.
Bugün İzmir Şirinyer Hipodromu'nda 9 koşulu bir program var. Toplam 79 atın start alacağı programda şu an için çıkan at ve jokey değişikliği gözükmüyor. Yarışseverlerin İzmir'de ön plana çıkardığı isimler arasında Henayre, Yurtbaşı, Rüzgar Dahan ve Rock Iron da var. Şimdi bu 4 safkanın son yarışlarının son metrelerini hep birlikte izleyelim.
1 numaralı Almond Craze dışta 7 numaralı MLK sırasıyla Safkanlar son 400 metreye girdi. 3 numaralı Hener lider ancak dıştan 10 numaralı Open Your Eyes ve 7 numaralı MLK birlikte geldiler. 3 Safkan şimdi ön planda. 3 numaralı Hener vermedi liderliği, dışarıda 7 numaralı MLK, ortada 10 numaralı Open Your Eyes var. 3 numaralı Hener az farklı önde. 10 numaralı Open Your Eyes geliyor. İki Safkan arasında birincilik mücadelesi. İçeride Hener, dışarıda Open Your Eyes. Open Your Eyes sıyrılıyor rakibinden ve yarışı kazanıyor. 3 numaralı Hener ikinci oldu sayın yarışseverler. 12 numaralı Treasure Realm, 7 numaralı Meleka ve 8 numaralı Miss Pöti üçüncülük için aynayı yakın geçen safkanlar. 10 numaralı Open Your Eyes kazandı. Günün 5. koşusunu Nevzat Avcı ile start aldı.
Atlar son düzlüğe çıktı. 8 numaralı Yurtbaşı son düzlüğe lider çıkmıştı. Hemen içinden 3 numaralı Can Aluş atak yaptı. 400'de liderliği onunla paylaşıyor gerilerden. 6 numaralı Takyon'un da atakları gelecek. Son 200 metreye girilirken içeride Can Aluş, ortada Yurtbaşı, en dış kulvarda 6 numaralı Takyon son 200 metreye girilirken liderlik Yurtbaşı'nda, içeriden Can Aluş, dışarıdan 6 numaralı Takyon geliyor. Can Aluş direniyor dışarıdan. Takyon geliyor. Can Aluş liderliğini koruyor. Takyon saldırıyor. Bir boy kadar 3 numaralı Can Aluş lider. Takyon geliyor 3 numaralı. Can Aluş lider ve Can Aluş kazanıyor. 6 numaralı Takyon ikinci oldu. 4 numaralı Egel ve 7 numaralı Tandır. Üçüncülük için potoyu birlikte geçtiler. 8 numaralı Yurtbaşı da yarışı 5. olarak tamamladı. Fehmi Simsaroğlu koşusunu direne direne 3 numaralı Can Aluş Ali Yıldız'la kazandı.
Dışlarında Rüzgar Dağı'nın, içlerinde Sinoplu Merve, yanlarında Havza Aslanı şeklinde viraj dönüldü. Son 400 metreye de az farklı önde girdi 5 numaralı Kardeşcan. Ortadan 1 numaralı Darloy atağa kalktı. Bunun yanından 8 numaralı Sinoplu Merve'nin, dıştan 7 numaralı Rüzgar Dağı'nın ataklarıyla atlar son 200 metreye doğru yaklaşıyor. En dıştan da 3 numaralı Havza Aslan'ın sprinti var. Son 100 metreye girildikten sonra aradığı yolu buldu 3 numaralı Havza Aslanı ve liderliği aldı rakiplerinden. Arayı da açmaya başladı, farkı 2,5-3 boya kadar çıkarıyor. 3 numaralı Havza Aslanı kazanıyor. 7 numaralı Rüzgar Dahan ikinci, 5 numaralı Kardeşcan üçüncü, 1 numaralı Darlöy dördüncü, 8 numaralı Sinoplu Merve yarışı 5. olarak tamamladı. 3 numaralı Havza Aslanı Akın Sözen'le Kocaeli Vali koşusunu kazandı.
Atlar düzlüğe çıktı. 8 numaralı Singapur son 300 metreye de önde girdi. Dışarıdan 5 numaralı Alkanlı, içeriden 1 numaralı Aldagör, onun dışından da Torhantay atağa kalkıyor. Son 200 metreye yaklaşılırken 4 at yan yana geldi. Bunlardan dıştan gelen 5 numaralı Alkanlı öne geçip 2 boy fark yaptı. İçeriden 1 numaralı Aldagör'ün, ortadan 2 numaralı Rakayra'nın çabası var. 4 boy oldu fark. Son 100 metreye 5 boy önde giren 5 numaralı Alkanlı İstanbul'daki 6. koşuyu kazanıyor. 2 numaralı Rakayra'nın ikinci. 7 numaralı Torhantay 3. 6 numaralı Egetay 4. oldu. 5. için 8 numaralı Singapur'la 1 numaralı Aldagör Foto'yu yakın farklarla geçti. 5 numaralı Alkanlı Vedat Abiş'le kazandı.
Bugün Adana Yeşiloba Hipodromu'nda ise 6 koşulu bir program var. Toplam 54 atın start alacağı programda şu an için çıkan at ve jokey değişikliği gözükmüyor. Yarış severler tarafından Adana'da ön planda tutulan isimler arasında Tunç Dağ, Elmastır, Kafkas Pınarı ve King Rüzgar da bulunuyor. Şimdi bu safkanların son koşularının sonlarını hep birlikte izleyelim.
1 numaralı Bordo Mavi düzlüğe de az farkla lider çıktı. Dışında 5 numaralı Tunç Dağı var. Daha geriden içeriden 3 numaralı Megastar'ın, dıştan 6 numaralı Yiğit Kardeş'in, içinden 2 numaralı Katıoğlu'nun atakları var. 5 numaralı Tunç Dağı öne geçti. İçeride 1 numaralı Bordo Mavi ikincilikte. Son 200'e girildi yarışta. Dışarıdaki 5 numaralı Tunç Dağı az farklı önde. İçeriden tekrar 1 numaralı Bordo Mavi'nin atakları var. Son 150 metreye girildi artık yarışta. İçeride 1 numaralı Bordo Mavi, dışında 5 numaralı Tunç Dağı mücadelesi devam ediyor. 5 numaralı Tunç Dağı önde. Bordo Mavi tekrar gelmeye çalışıyor. Son metreler 5 numaralı Tunç Dağı kazanıyor. 1 numaralı Bordo Mavi ikinci, 3 numaralı Megastar üçüncü, 2 numaralı Katıoğlu dördüncü, 6 numaralı Yiğit Kardeş de 5. oldu. 5 numaralı Tunç Dağı Mehmet Akyavuz'la kazandı. Kısraklar virajı döndüler. 4 numaralı Girl of Speed son 400'e girildiğinde de yaklaşık 3 boy farklı önde. İkinciliğe bu metrelerde 7 numaralı D-Mark girdi. D-Mark'ın dışında da 9 numaralı Elmasları var. Son 200'e yaklaşılırken 7 numaralı D-Mark yüklendi geldi. Rakibinden liderliği aldı. Onun dışından 9 numaralı Elmaster'ın, en dıştan 6 numaralı Queen Isabel'in ve 2 numaralı Great Hunter'ın da atakları var. 7 numaralı D-Mark ve 9 numaralı Elmaster mücadelesine 2 numaralı Great Hunter katılıyor. 2 numaralı Great Hunter kazanıyor. 9 numaralı Elmaster ikinci, 6 numaralı Queen Isabel üçüncü, 7 numaralı D-Mark'ta dördüncü oldu. 2 numaralı Great Hunter İsa Akyavuz'la kazandı.
Atlar düzlüğe çıktı. 1 numaralı Atberilgen liderliğini koruyor. 7 numaralı Cavidan Tay En dışta 5 numaralı Kafkas Pınarı, onun iç kulvarında 3 numaralı Ben Kuruş, bariyer dibinde 4 numaralı Beşir Ağa var. Pistin ortasında safkanların en dışında olan 5 numaralı Kafkas Pınarı kısa sürede geldi. Yaptığı ataklarla liderliği aldı. 1 numaralı Adberilgen iç kulvarında ikincilikte. Daha geride Ben Kuruş'un ve içeride Beşir Ağa'nın gayretleri var. İki safkan ön planda. İçeride Adberilgen tekrar hakim oldu rakibine. 5 numaralı Kafkas Pınarı farkı tekrar azaltmaya çalışıyor. Adberilgen önde. Kafkas Pınarı geliyor. Son 50'de Kafkas Pınarı tekrar geliyor. Adberilgen az farklı önde. Kafkas Pınarı geliyor fakat bir boyun farkıyla kazanan 1 numaralı Adberilgen oluyor. 5 numaralı Kafkas Pınarı ikinci oldu değerli izleyenler. 3 numaralı Ben Kuruş koşunun üçüncüsü olurken 4 numaralı Beşir Ağa dördüncü, 7 numaralı Cavit Antay ise beşinci oldu. Kazanan 1 numaralı Adberilgen oldu. Mert Gökalp Arslan'la koşuya katıldı.
Taylar virajı döndüler. Son 400'e girildiğinde de 4 numaralı King Rüzgar bariyer dibine doğru yaklaştı. 3 boy farklı öne çıktı. Daha geriden dıştan 1 numaralı Baba Raci'nin, içeriden 5 numaralı Kızıl Yürek isimli tayın atakları var. Kızıl Yürek bu metrelerde ikinciliğe girdi ve King Rüzgar'a yaklaşmaya çalışıyor. Son 150 metreye girildiğinde de 4 numaralı King Rüzgar yaklaşık 3 boy farklı önde. Dışarıdan 5 numaralı Kızıl Yürek geliyor. Son metreler 4 numaralı King Rüzgar önde. King Rüzgar kazanıyor. 5 numaralı Kızıl Yürek ikinci, 3 numaralı Buen Ornico üçüncü, 1 numaralı Babaraci dördüncü, 2 numaralı Cavalry of Victory de 5. oldu. 4 numaralı King Rüzgar Müslüm Çelik'le kazandı.
Ve bu haberle bültenimizi noktalıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.